Entrikalarla dolu Moda İmparatorluğu, Gucci Ailesi. Zengin ve güçlü hanedanların, kraliyet ailelerinin skandalları daima medyaya yansıyıp hayranlık uyandırıyor. Moda aileleri için de bu durum pek farklı değil. İtalyan moda sektörüne yön veren Gucci ailesinin savurganlılığı, açgözlülüğü, ihaneti ve nihayetinde cinayeti içeren üç nesil boyunca gösterişli yükseliş ve düşüş hikayesine gelin daha yakından bakalım. Gucci markası günümüzde gösteriş üzerine kurulu tasarımlar yaparken aslında kurucusu Guccio Gucci mütevazi bir amaçla bavul üreticiliğiyle markayı kurmuştu. Babası deri ustası olan Gucci, bin sekiz yüz doksan dokuzda Londra'da pahalı bir otelde kapı görevlisiyken zengin müşterilerin bavullarından etkilendi. Kendi markasını kurmaya karar veren Gucci, bin dokuz yüz yirmi bir yılında Gucci'yi kurdu. İngiltere'nin zengin ailelerinin markanın büyük hayranı haline gelmesiyle Gucci popülerleşti. Guccio Gucci, üç oğlu olan Aldo, Vasco ve Rodolfo'yu bin dokuz yüz otuz sekizde şirkete katınca marka aile şirketine dönüştü. İkinci Dünya Savaşı sırasında deri ham maddeyi bulmak zorlaşınca marka ürünlerinde alternatif tekstil ürünlerini denemeye başladı. İpek, pamuk, elyaf ve çanta kulplarında bambu kullanmaya başlayan Gucci'nin bu yeni malzemelerle ürettiği ürünler markanın ikonik tasarımları haline geldi. Hatta bambu saplı çanta dönemin en çok aranan ürünü oldu. Ancak kardeşlerden biri olan Rodolfo'nun farklı planları vardı. Ailesi sanatla ve modayla iç içeydi. Rodolfo da aslında aktrist olmak istiyordu. Ünlü bir yönetmen tarafından fark edildi ve bu fark ediliş kariyerinin başlangıcı olacaktı. Ekranlarda Gucci olarak anılmak yerine Maurizio D'Ancora adını kullandı. kırktan fazla filmde rol aldı. Tek çocuğu olan oğluna da sahne adı olan Maurizio'yu koydu. İtalyan baba Guccio Gucci iki Ocak bin dokuz yüz elli üçte Milano'da öldü. Kardeşlerden Rodolfo da babası öldükten sonra oyunculuğu bıraktı ve aile işine geri döndü. Babalarının ölümünden sonra aile şirketini üç kardeş birlikte yönetmeye başladı. bin dokuz yüz yetmişlerde doğuya yönelen Gucci markası Japonya ve Hong Kong'da mağaza açtı. Üç kardeşten biri olan Vasco Gucci bin dokuz yüz yetmiş dörtte öldükten sonra Rodolfo ve Aldo işi yüzde elli elli paylaştı. Gucci'nin işleri markanın kurucusu olan Guccio Gucci'nin iki oğlu kurnaz Aldo ve onun daha muhafazakar ve mesafeli kardeşi Rodolfo tarafından yönetilmeye başladı. Aldo işleri büyütmek isterken Rodolfo bu fikre pek yanaşmıyordu. Aldo karını arttırmak için bir parfüm yan kuruluşu kurdu ve mülkiyetini de elinde tuttu. Kardeşinin markanın büyümesine yeterince katkısı olmadığını düşünüyordu.
Rodolfo'nun oğlu Maurizio ise ailesinin aksine sanat ve modaya ilgi duymuyordu. Maurizio hem akıllıydı hem de birçok olanağa sahipti. Üniversiteye gidip avukat olmaya karar vermişti. Küresel bir moda imparatorluğunun koltuğunda oturmayı üstlenmektense avukat olmayı tercih etti. İlerleyen yıllarda Maurizio bir partide güzel ve hırslı Patrizia Reggiani ile tanıştı ve ona aşık oldu. Ancak baba Rodolfo bu ilişkiye katiyen karşı çıktı. Çünkü Patrizia'nın tam bir zengin avcısı olduğunu düşünüyordu. Rodolfo'ya göre Patrizia aklında paradan başka bir şey olmayan bir kadındı. Maurizio babasının isteklerine karşı gelerek Patrizia ile evlendi. İkilinin iki kızları oldu. Aldo amca kurnaz Patrizia ile iyi anlaşmaya başladı. Ne de olsa ikisinin birçok huyu benziyordu. Aldo ve Patrizia, Maurizio'yu avukatlığı bir kenara bırakıp şirkete katılmaya ikna etti. Kısa bir süre için içten içe kaynayan Gucci hanedanının çeşitli üyeleri bir arada yaşayabilmeyi başardı. Rodolfo Gucci bin dokuz yüz seksen üç yılında Milano'da öldü. Ölümünden sonra oğlu Maurizio şirketteki hisselerini devraldı. Artık Büyük Gucci İmparatorluğu amca Aldo, onun biraz akılsız oğlu Paolo ve Maurizio'nun yönetimine geçti. Bu rekabet sonunda aile savaşına dönüşecekti. Maurizio'nun eşi Patrizia bu birliktelikten memnun değildi. Tüm hisseleri kendi üstlerinde toplamak istiyordu. Kocasının kanına girip amcasını ve onun oğlunu aradan çıkartmayı planladı. Sahte vaatler vererek Paolo'yu hisselerini satmaya ikna ettiler. Amcalarını da vergi kaçırmaktan tutuklattılar. Amca Aldo vergi kaçakçılığından dolayı girdiği hapisten çıktıktan kısa bir süre sonra onun hisselerini de satın aldılar. Artık Gucci markası tek bir kişinin yönetimindeydi. Maurizio Gucci. Şirketin tek başkanı olan Maurizio gücünün ve kazandığı ayrıcalığın tadını çıkarmaya başlar. Ailesine ihanet ettikten sonra Patrizia'ya olan ilgisini de kaybeder ve çocukluk arkadaşı olan Paola Franchi ile ilişki yaşamaya başlar. Hırsları beklenmedik bir ihanetle engellenen ve evliliği paramparça olan Patrizia paniğe kapılır ve çaresiz kalır. Maurizio boşanma davasını açtığında adeta şoka uğrar. Maurizio Gucci ve Patrizia Reggiani bin dokuz yüz doksan bir tarihinde boşanır. Patrizia boşanma aşamasında beş yüz bin dolar nafaka talep ederek yeni bir rekora imza atar. Tüm bunlar olurken marka bin dokuz yüz doksan üç yılında ekonomik sıkıntılar yaşamaya başladı. Maurizio bin dokuz yüz doksan üç yılında Gucci'deki tüm hisselerini Bahreynli bir firmaya yüz yetmiş milyon dolara sattı. İstifa eden Maurizio hisselerinin tümünü satınca ailenin de şirkette ilişkisi bitti.
Gucci'nin başkanı olan Maurizio Gucci'nin bin beş yüz doksan beşte ofisinin dışında öldürüldüğünde müfettişler cinayetin perde arkasında iş adamının aldığı borçlar veya aile içi kavgalar olduğunu zannetti. Ancak Maurizio'yu öldürmek için kiralık katil tutan kişi iş adamının eşi Patrizia Reggiani çıkınca tüm dünya şok oldu. Eski eşinin başka bir kadınla evlenmek üzere olduğunu duyunca çılgına dönen Patrizia kiralık katil tutarak kocasını öldürttüğü ortaya çıktı. Üstelik eski eşinin ölümünden üç saat sonra sevgilisini evden kovan Reggiani kocasının evine yerleşmeyi de ihmal etmedi. Olayın üzerindeki sır perdesi ancak iki yıl sonra aydınlandı. Hayatı boyunca zenginlik peşinde koşan Reggiani, eşinden boşandığında kendisine vereceği yıllık dokuz yüz bin sterlini beğenmemişti. Ayrıca boşansa da kendisinden Gucci olarak bahseden Reggiani, Maurizio'nun sevgilisi Paola ile evlenecek olmasının statüsünü yok edeceğini düşündü. Bu nedenle Reggiani kiralık katil olarak tuttuğu pizzacıya Maurizio'yu öldürttü. Patrizia eşini neden kendisinin öldürmediği sorusuna ise görüşüm o kadar iyi değil, hedefi kaçırmak istemedim cevabını verecek kadar da cüretkardı. İtalyan basını tarafından Karadul olarak adlandırılan Reggiani yirmi dokuz yıl hapis cezasına çarptırıldı. Patrizia Reggiani on sekiz yıl hapis yattıktan sonra iki bin on altıda iyi halden serbest bırakıldı. Şu an Milano'da seksen dokuz yaşındaki annesiyle çatı katı bir evde yaşayan Patrizia, annesinin çok geçimsiz olduğunu söyleyerek bazen hapse geri dönmeyi istediğini belirtmiş. Babalarının yüklü miktardaki mirasına konan iki kızı ise İsviçre'de yaşıyor ve Patrizia ile de görüşmüyorlar. Gucci firması halka açılarak bugün on altı milyar dolarlık değeriyle ikinci lider firma olarak hala hayatımızda. Fakat şu an Gucci ailesinden hiç kimse bu markanın içinde yer almıyor. Benzer videolardan haberdar olmak için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.